Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasimil Mustafa Muhammed ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Allahümme veffikna lima tuhib ve terza. Aziz kardeşlerim, bugün muhtaç olmamak için çalışma konusunu işleyeceğiz. Sual etmek Arapça bir kelime olup iki manaya sahiptir. <coughs> Birinci manası sormak anlamındadır. Bir insan bir şey bilmiyorsa sorup öğrenir. Alim birinden, bilgin birinden. Bu manada soru sormak güzel bir davranış ve çok iyi, uygun bir iştir. Kim bir şey bilmiyorsa işin uzmanına başvurmalı, işin bütün inceliklerini bilen bir kişiden, alimden, bilginden sorup öğrenmelidir ki haberdar olabilsin. Din önderlerimizin sözlerinde de şöyle gelmiştir. İlmin, bilginin kapıları sizlere kapanmıştır. Bu kapıları açan anahtar ise soru sormaktır. Soru, sual etmenin diğer bir manası da <coughs> başka birinden karşılıksız ve bedava bir şekilde bir şey talep etmektir. Sail yani dilencilik yapmaktır, sual eden. Diğer bir manası da dilencilik yapmaktır. Bu tür bir iş İslam görüşümüzde kötü ve beğenilmeyen bir iştir. Bir adam Peygamber Efendimiz'e şöyle sordu: Ya Resulallah, <coughs> Bana bir iş öğret ki o işi yapmakla cennetlikler zümresine dahil olayım. Peygamberimiz de cevabında üç önemli noktaya işaret edip şöyle dedi: Eğer ahirette cennetlikler zümresinde olmak istiyor isen, bu üç işe bağlı kal, mukayyet kal. Yani bu işleri yap. Birincisi, boş yere, beyhude öfkelenme. İkincisi, asla insanlardan bir şey isteme, dilencilik yapma. Üçüncüsü, kendin için neyi seviyor isense başkaları için de onu sev, onu iste. <coughs> Ve yine Hazreti Muhammed Efendimiz buyurmuş ki, sallallahu aleyhi ve aleyhi, kim insanlardan sual ederse, bir şey isterse, dilencilik yaparsa, birkaç günlük yiyeceği ve kuvveti olmasına rağmen insanlardan bir şey isterse, dilencilik yaparsa, Allah kıyamet gününde o kişinin yüzünü kötü bir şekilde haşreder. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi Müslümanların insani şeref, onur ve saygınlığını, değerini seviyordu. Bunları korumasını istiyordu. Bu yüzden de kimsenin başkalarının yanında onurunu, saygınlığını yitirmesine izin vermiyordu. Zaruret ve ıstırap durumunda, çaresizlik durumunda bir şey istendiği zaman bunu uygun görmüyordu. Yani zaruret dışında, gerekli olmayan durumda başkalarından bir şey istemesini uygun görmüyordu.
Ve isteklerin Allah tarafından karşılanmasını istiyordu ve buyuruyordu: Müminin kendini zelil etmesi doğru değildir. Buna hakkı yoktur diyordu. Bazı gerekli durumlarda muhtaç insanlara yardım ediyordu. Onlara el atıyordu. Ama mümin birinin izzet ve şerefini, değerini, saygınlığını yitirmesini, bunu zedelemesini, ihtiyaçlarını göstermesini, muhtaç olduğunu ortaya koymasını istemiyordu. Hatta kendisine bile söylenmesini istemiyordu ve buyuruyordu tekitle: Kim ihtiyaçsız olur, kendini yani müstağni görür, kendini doygun görür ve dilencilik yapmazsa, bir şey istemezse, sadece kalbindeki sırları Allah'a söylese, Allah onun ihtiyaçlarını karşılar. Ama biri yersiz bir şekilde bundan ondan bir şey istese ve saygınlığını, onurunu, değerini, izzet ve itibarını yitirse, Allah da fakirlik ve ihtiyaç kapılarını o insanın yüzüne açar. Söylediğimiz bu sözlerin daha iyi anlaşılması için ve Peygamber Efendimizin izzet verici, insan yapıcı sünnetiyle daha iyi aşina olabilmek için aşağıdaki adamın olayına dikkatli bir şekilde bakalım. Deminki söylediğim sözleri de ne demek istediğimizi ortaya çıkaracaktır. Bir adam Peygamber Efendimiz zamanında bir müddet işsiz kalmıştı ve fakirlik ve yoksulluğa duçar olmuştu. Bütün çare kapılarını da üzerine kapalı görüyordu. Ve bu işsizliğine, yoksulluğuna da bir çare bulamıyordu.
Bu konuyu karısıyla konuştuğunda, konuştu ve onunla meşveret etti, ona danıştı. <coughs> Karısı ona, Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi şefkatli, merhametli ve kerim, cömert biridir. En iyisi sen git ona halimizi, durumumuzu, yoksulluğumuzu anlat ve ondan yardım iste. Kocası da karısının bu teklifini kabul etti. Kalkıp Allah Resulü'nün huzuruna gitti. Ona selam verip utanarak bir köşeye oturdu. Allah Resulü onun yüzüne baktı ve o bakışıyla o adamın durumunu anladı. O adam kendi sıkıntılarını, yoksulluğunu, çaresizliğini söylemeden önce <coughs> ve Peygamberimizden bir şey istemeden önce Peygamber Efendimiz konuşmaya başladı ve huzurunda bulunan bütün insanlara şöyle hitap etti. Kim bir şey isterse ona yardım ederiz. Ama eğer ihtiyaçsız olursa, kendini doygun görürse ve Allah kulları karşısında elini açmazsa, bir şey istemezse, Çalışmak konusunda da daha fazla gayret gösterirse Allah onun ihtiyaçlarını giderir. Bu sözü söyledi. Allah Resulü'nün bu kısa ve çok manalı sözü bu adamın kalbine, yoksul adamın kalbine yerleşti. O Peygamber Efendimizin sözünün manasını anladı. Yerinden kalkıp "Allah'a ısmarladık" diyerek evine geri döndü. Karısı onu bekliyordu ve durumu merak ediyordu. <coughs> Adam, "Allah Resulü'nün yanına gittim. Ona daha bir şey söylemeden önce o şöyle buyurdu" dedi. "Kim bir şey isterse ona veririz, yardım ederiz. Ama eğer müstağni olursa ve Allah kullarına, mahlukatın karşısında elini açmazsa Allah onun ihtiyaçlarını karşılar" dedi. Bu şekilde söylediğini söyledi. Zannediyorum ki bu sözüyle benim durumumu ve halimi anladı. Bu yüzden de ben bir şey söylemedim ve eve geri döndüm dedi karısına.
Ve Peygamberimizin sözünden kendimize <coughs> bir çare yolu bulmamızı istediğini anladım dedi. Birkaç gün bu şekilde meşakkatli bir şekilde ve sıkıntılarla geçti. Ama o kadar düşünmelerine rağmen münasip bir iş ve çare yolu bulamadılar. Çaresiz tekrardan Peygamber Efendimizin huzuruna gidip yardım talebinde bulunmaya karar verdi. Yine ikinci defa tekrardan Peygamber Efendimiz'e yanına gitti ve selam verip <coughs> utanarak bir köşede oturdu. Uygun bir fırsatın, zamanın gelmesini bekleyerek konuyu Peygamber Efendimiz'e anlatmak istedi. Ama Allah Resulü bir insanın izzet ve şerefinin, onurun korunması için ve o adamın da utanmaması için o adam isteklerini söylemeden önce, amacını söylemeden önce tekrardan konuşmaya başladı ve dünkü sözlerini tekrardan tekrar etti. Ve dedi ki Allah Resulü, kim bir şey isterse ona yardım ederiz ama eğer müstağni olur ve mahlukatın karşısında elini açmazsa, bir şey istemezse ve çalışma konusunda daha da çalışırsa, iş yaparsa Allah onun ihtiyaçlarını bertaraf eder. Allah Resulü'nün bu sözü o adamın kalbinde iman ve güveni daha da arttırdı ve güçlendirdi. İzzetin, onurun, insan değerinin, saygınlığın, şerefin manası o adam için daha da aydınlandı ve bir şey istemekten vazgeçti ve evine tekrar geri döndü. Karısı da bu yoksulluktan, bu çaresizlikten bıkmıştı, üzüntü halindeydi ve Allah Resulü'nün yardımını bekliyorken kocasının eli boş bir şekilde tekrar döndüğünü gördü. Kocası Peygamber Efendimizle olan görüşmesini, mülakatını ve onun sözlerini karısına anlattı.
Ve birkaç gün yine bu şekilde üzüntüyle, yoksullukla, sıkıntılarla günlerini geçirdiler. Ve çare yollarını düşündüler. Bir şey, bir çare bulamadılar. Sonunda tekrardan Allah Resulü'nden yardım isteme kararına vardılar. Üçüncü defa Allah Resulü'nün huzuruna gitti. Kesin ve ciddi bir şekilde yoksulluğunu, fakirliğini anlatacak ve Peygamber Efendimiz'den yardım talebinde bulunacaktı. Ama gittiğinde Allah Resulü'nün yüzüne baktığında utanma ve haya o adamın vücudunu kapladı. Sakin bir şekilde bir kenarda oturdu. Peygamber Efendimiz'e nasıl konuyu anlatacağını düşünüyordu ki o esnada Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi izzet verici, ümit verici ve kesin bir dille şöyle dedi: Kim yardım isterse ona yardım ederiz. Ama eğer daha fazla çalışırsa Allah onun ihtiyaçlarını karşılar. Kalkıp sevgi dolu bir ve teşekkür edici bir bakışla Allah Resulüne baktı bu adam. Hissetmişti ki Allah Resulü onun izzetini, saygınlığını, değerini, onurunu, saygınlığını korumasını istiyor. Ve her şeyden daha çok seviyor bu işi. Ve onun sade bir şekilde izzetini ve saygınlığını yitirmesini istemediğini anladı. Tekrardan Allah'a ısmarladık deyip evine geri döndü. Allah Resulü'nün bu ümit verici, bu izzet verici kesin konuşmaları bu adamdaki gevşekliği, zayıflığı, tembelliği, şüpheyi, ümitsizliği kamil bir şekilde kalbinden çıkardı. Tam bir güç ve kesinlikle, katiyetle karar almaya başladı. Kalbinde bu güçlendi. Allah'a güvenerek çalışma konusunda bir karar aldı.
Bir şekilde bir iş bulacak ve ihtiyaçlarını karşılayacaktı. Kendi emeğiyle isteklerini gerçekleştirecek ve ihtiyaçlarını alacaktı. Eli boş bir şekilde ama kalbi tam bir ümitle <coughs> evine geri döndü. <coughs> Konuyu kati ve güven içinde karısına anlattı. Ertesi gün sabah erken evinden çıkıp çöle gitti. Tam bir ciddiyet ve çalışmayla ikindi vaktine kadar orada <clears throat> büyük bir odun yığınını topladı. Ve yanında getirmiş olduğu ip ve halatla o odun yığınını bağladı. Sırtına alıp şehre getirdi ve bu odunları orada sattı. Ve aldığı parayla bir miktar yiyecek aldı. Ve sevinçli bir şekilde, mutlu bir şekilde evine doğru hareket etti. Ailesi onu bekliyordu. Karısı ve çocukları sıcak bir şekilde onu karşıladılar. Sevinçli bir şekilde karşıladılar. Ve safa ve samimiyetle birbirinin etrafında oturup birlikte yemek yediler. Çalışma ve gayretin, Allah'a itimadın lezzetini tattılar. Ertesi gün sabah daha erken ve daha kararlı bir şekilde sahraya hareket etti bu adam. Ve daha çok çalışarak daha büyük bir odun yığınını bir araya getirdi. Ve onu sırtına alıp tekrar şehre götürüp sattı. Ve bu şekilde bir müddet bu işi bu şekilde devam ettirdi. Kademe kademe bir marangoz keseri satın aldı ve yine yük taşıyan bir hayvan satın aldı. İşleri günden güne daha da güzel, iyileşiyordu. Durumu düzelmişti ve hatta başkalarına yardım ediyor, infakta bulunuyordu. Çaresizlere yardım ediyordu. Ve işinden, çalışmasından, gayretinden ve dolayı da Başkalarına bahsediyordu bu konularda ve onları da çalışmaya teşvik ediyordu. Bir gün Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve aleyhi gördü ve o eski acı günlerini, zor günlerini aklına getirdi. Ve Allah Resulü'yle, Allah Resulü'nün o günlerdeki o ümit verici ve insanın şerefini vurgulayan sözlerini hatırladı. <coughs> Ve dedi ki, ya Resulallah, şu anda güzel bir işim vardır ve yaşamda durumum da daha iyi olmuştur. Allah Resulü sevgi ve merhametli bir tebessümle dedi ki, demedim mi ki kim ihtiyaçsız olursa, ihtiyaçsız görürse kendini, ihtiyaçsız görürse yani ihtiyaçlarını karşılarsa, bu hanede çalışırsa, yoksa hepimiz Allah'a muhtacız, hepimiz Allah'ın bütün nimetlerine muhtacız, Allah'ın verdiği kuvvete, kudrete, ruha, bedene muhtacız. Allah'ın verdiği imkanlara muhtacız. O anlamda demedim. Yani ihtiyaç sahibi olduğumuzu söylüyorum. İhtiyaçlarımızı karşılamayı söylüyorum. Peygamberimiz buyurdu ki, demedim mi ki kim ihtiyaçsız olursa, doygun olursa, müstağni olursa Allah onun ihtiyaçlarını karşılar. Bu Allah'ın vadesidir ki hak bir vadedir, sözdür. Elbette ki ecir, mükafat, sevap ve güzel son da ona bağışlanır. Gördük ki Allah Resulü'nün, Peygamberimizin bakışında insanın şeref ve onuru, değeri, izzeti ne kadar önemlidir, kıymetlidir. Ve başkalarından bir şey istemek ne kadar uygunsuz ve kötü bir iştir. Tam tersi, çalışma ve işçi İslam görüşünde, görüşümüzde çok önemli bir yere sahiptir. Özellikle üretim alanındaki işler, üretim işinde çalışanlar, O kadar iş, çalışma değerlidir ki ibadetlerden sayılmıştır. Hatta ibadetlerin en üstünlerinden biri olarak görülmüştür. Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi buyurmuştur ki, ibadet 70 kısımdır, 70 cüzdür ve onların en üstünü çalışmaktır. Öyle çalışmak ki onunla helal rızık talep edilir. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam ise şöyle buyurmuştur: Kim çalışır, iş yapar ve gayret gösterirse ki insanlara muhtaç olmamak için, insanlardan bir şey istememek için çalışır ve çabalarsa, gayret gösterirse ve ailesinin <clears throat> ihtiyaçlarını karşılarsa, ailesinin rahatlığını sağlarsa ve komşularına da yardım ederse, komşularına yardım ederse, ahiret gününde mahşere girdiğinde, mahşere dahil olduğunda yüzü ayın 14'ü gibi parlak olur. Burada da <clears throat> çalışmakla insan ihtiyaçsız olur. Kimseden ihtiyaçlarını karşılar, ailesinin ihtiyaçlarını karşılar, ailesini daha da rahat bir yaşam sağlar, başkalarına yardım eder. Ve bunun da ibadet olduğu bildirilmiştir. İmam Sadık Aleyhisselam ise şöyle buyurmuştur: Kim ailesinin rızkını kazanmak için çalışırsa, bu kişi Allah yolunda cihad eden kimse gibidir. Ve Cuma suresinin 10. ayetinde Allahu Teala şöyle buyuruyor: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve izâ kuziyetis salatu fenteşiru fil arz vebtegû min fazlillah. Namaz sona erdiğinde yeryüzünde dağılın ve Allah'ın fazlından ve rahmetinden, Allah'ın ve fazlından ve rahmetinden arayın. Yani rızık elde etmek için çalışın diye buyuruluyor. اللهم اختم لنا بالخير والسعادة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.